Merhaba, yeni bir tarifle karşınızdayım. Çay demlenene kadar enfes sütlü patates hazırlayalım. Malzemelere göz atalım. Malzemeler: dört küçük taze patates, iki çay bardağı ılık süt, bir adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı zeytinyağı veya tereyağı. Patatesleri bir aparat yardımı ile kesiniz. Aparatınız yoksa, bıçakla da kesebilirsiniz. Tavayı bir fırça yardımı ile yağlayınız. Patatesleri tavaya diziniz. Patateslerin iki tarafının da kızarması için çeviriniz. Tuzu ilave ediniz ve karıştırınız. Patatesler kızarınca sütü ilave ediniz. Bir yumurtayı ayrı bir kapta çırpınız. Pişen patateslerin üzerine karabiber ilave edilmiş yumurtayı dökünüz. Birkaç dakika sonra ocaktan alınız. Servis etmeden önce maydanoz serpiniz. Afiyet olsun.